Evet, mucize akşamlar, güzel ruhlar. Bugün sekizinci gecemizdeyiz. Dün akşam muhteşem bir canlı Zoom yayında hep beraber alanların talebi üzerine çalışma gerçekleştirdik. E, bolluk alanlarımızda hmm, neler yaptık? Bolluk alanlarımızda neler konuştuk? Burada sizin gerçekten ve gerçekten alanınızda siz bolluktan işlevsel kılsaydınız bu sizde ne yaratırdı? Çok güzel geri bildirimleriniz geliyor. Geri bildirimlerinizi lütfen bol bol yapın. Ee, ne hallerde olduğunuzu bilelim. Çünkü grup kalabalık olduğu için e, maalesef grubun <laughs> geri bildirimlerini alamıyoruz ama siz özellerimizi yazınca bol bol e, ne haldeyseniz, nasıl ilerliyorsanız, çünkü e, bir seans da alsanız geri bildirim gerçekten çok önemlidir. Evet, bugün e, sevgili Dean'in e, çok güzel, çok güzel de halen devam ediyor. on iki saatlik E S P seansınla beraber e, Kendin Ol, Dünyayı Değiştir kitabının özetler halinde, kişilerin hayatları halinde, ne an, kitapta gerçekten ne anlatmak istiyor? Bu benim başucu kitabım. Hmm, bu kitabı beraber okuyup e, alanlarınızı değiştirmek için neler mümkün? E, sınıfını hep açmayı seçiyorum, Kendin Ol sınıfını. Çünkü kişi kendi olduğu zaman kişi kendinden bilir işi hesabı. E, kendini ne kadar tanıdıkça, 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 hangi alanlarda raks ettiğini açığa çıkarttıkça, oradaki endişeler, şüpheler, e, korkular neyse onlar teker teker, teker teker bütün ilginç bakış açılarını, hikayeleri, icatları tamamıyla kökünü kurutan alan. İlişkilerden tutun, e, soru nasıl sorulur, e, paraya bakış açıları nelerdir, hayat realitesi nasıl değiştirilir, mevcut hayat realitesi gerçekten muhteşem. E, eminim ki artık siz de yavaş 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 e, bu anlatımlarla biraz Akses'e vakıf olmuşsunuzdur. Akses'i lütfen bir hayat, e, bir eğitim olarak düşünmeyin. Akses'i hayatınızı kolaylaştıracak bir hayat realitesi, yeni bir hayat başlangıcı olarak düşünün. E, o yüzden hepinize sevgiyle, kolaylıkla bu alana geçmeniz için neler mümkün? Orada işte herhangi bir yargı yok, her şeye nötr bakma var, e, bakış açısı yok. Çok güzel bir alan. Bunu hepimizin yapması için neler mümkün? Yani her şeye yargısız bakmak, her şeyiyle kendiyle beraber alıp kabul etmek, eş görmek, mevcut olmak, o enerjinin sahibi olmak, bütünle bir olmak, e, bu bilinçten talep etmek, küçük çocuk gibi talep etmek, hiçbir şeyi ardında gizlemeden, önünde, arkasında hiçbir beklentisi olmadan, e, tamamıyla Yaradan'la bir olmak. Evet, bugün niyetlerimizle Bugün çok yoğundum. Niyetlerinizde gördüğünüz gibi hep sorularla sorularla güne başlıyoruz. Ee, belki dinleyenleriniz olmuştur. Ee, ki artık e, o herhalde kayıt edilecek. Kayıt şeklinde de, dinin kayıt şeklinde. Çünkü e, seksen iki ülkede e, Access e, eğitimleri verilir. Ve e, bütün dillere çevrilerek bir sürü tercümanlar sıra aracılığıyla bütün dillere çevrilir seans verildiği zaman. E S P seansı e, sizin e, varlıkla, yani kendi varlığınızla, yüce varlık, Rab bilincinin senfonisi, e, bilincinizi açığa çıkartmak içindir. Yani varlığınızı alıp kabul etme, kendinizi alıp kabul etme alanıdır, seansıdır. Çok muhteşemdir. Ondan sonra işte o e, evrenin içine kendinizi hissedersiniz. İçinizdeki evreni hissedersiniz bu seansla. Muhteşemdir. Bunu sadece e, din kendisi veriyor. Bizler onu veremiyoruz. Ondan eğitimi ondan alıyorsunuz. E, eğitmen olarak o ama e, kolaylaştırıcı olarak seansları alan kişiler uygulayabiliyor. Evet, burada alanınızda gerçekten e, şöyle bir baktığımda hayatınızda korkularla çoğunuzda belki nasıl aşamalardan geçtiniz bilmiyorum. Hayat çizelgelerinizin hepsine baktığımda burada eğer ben kendim olursam terk edilirim. Canım kendimden etrafım azalır, terk edilirim. Burada e, ilişki alanınızda, ikili ilişkilerde, çoklu ilişkilerde e, gerçekten e, burada ilişki arayanlar alanlarında, bu çalışmaya ilişki için girenler, e, burada yüreğinizi lütfen bu akşam bunun için açın. E, konumuz dediğim gibi bütün yaratımlar e, bir bütüne ait olduğu için e, bizim ilişkimiz çok önemlidir. Burada kıymetli olmayı, kendi ilk önce içinizde kendi kıymetli olmayı, burada annenizden, babanızdan, yaşanmışlıklardan size miras kalmış olabilir. Eğer ben e, bağımlı bir kişi olursam terk edilirim, kendim olursam terk edilirim. Burada e, biliyorsunuz anne babamız bizim hayatımızdaki ilk oyun arkadaşlarımız. Burada artık o korkunun, bilinçaltındaki korkunun değişme vakti gelmiş demektir. Eğer siz ilişkilerinizde e, ilk önce kendinize sadık olamıyorsanız, İlk önce kendiniz olamıyorsunuz. Burada e, bu bir korkudur. Alt arkasında terk edilme korkusu vardır. Buradaki yapacağımız çalışma da hmm, tam ve bütün kişi içinde olmazsa zaten kendini terk etmiştir. Bakın bakalım, ben kendimi terk ettim. Ben kendimi terk ettim. Bunu aslen ve de isteyerek ve de kararını alarak hangi yaşlarınızda yaptığınız yaş yaş, yaş gidebilirsiniz. on yaşında terk ettim, beş yaşında terk ettim, üç yaşında terk ettim, iki yaşında terk ettim. Bakın bakalım burada e, bazen yaşam alanlarımızda yalnız geçirmemiz gereken dönemler olabilir. Bu da bizim evrilme anlarımızdır. Bu terk terk e, etme. E, yani bir böyle çıkarız güzel ruhlar, kendimize döneriz, tekrardan hayata atılırız. Bir içimize döneriz, bir tekrardan hayata atılırız. O arada demlenme sürelerimizdir bizim. E, ben bu değişim yolculuğunda inanın ki e, etrafımda kimse kalmadı diyebilirim. Hmm. Ama bir baktım sonra ben tekrardan madde alemine geçtiğimde, artık hayatla bir olduğumda, aa, aynı kişiler ama çok farklı karakterler. O yüzden e, o korkumu yendiğimde, yani hiç kimse olmasa bile Allah var. Yani hiç kimse olmasa bile ben varım. Allah benim vekilim. Bu ne güzel vekildir. O yüzden burada e, alanınızda her daim Yaradan tarafından korunduğunu bilmeyi ister misiniz? Hem suyunuzu da alın. Altın suyla siz e, derin nefesler alarak üç derin güçlü bir nefes alalım baştan. Bu alana izin verdiğiniz sürece alanınızda bunlar tamamıyla değiştirip dönüştürecektir. Yani benim terk edilme korkum var. Benim, ben terk edilirim. Ben kendimi terk ettim. Ee, bakın bakalım. Bu e, birebir olsak daha da şahane olur. Burada e, bu korkunuzun, eğer bu korkulara sahipseniz, yok değilseniz hala. Bunu muhakkak e, eğer sağlıklı ilişkiler kuramıyorsunuz kendi içinizde, içinizde kopuşlar varsa, kendinize kaldığınızda, çalışmalar yaptığınızda veya kendinizle ilgili onurlandırma yapamıyorsanız, bakın e, para kazanıyor olabilirsiniz ama kendinize bu madde aleminde onurlandırma yapamıyorsanız, bu alanda e, sizin bir korku yatar.
Her şeyi ne olursa elimden avucumdaki, elinizde para eriyip gidiyorsa burada muhakkak bir terk edilme korkusu vardır. Bilinçaltı başka bir sebeplerden dolayı böyle karar aldığı için sizin talep ettiğiniz neyse ilk e, talep ettiğiniz şeyi de ilk önce o kararları uygular. O karar mekanizmalarını uygular. İşte burada bilinçaltınızda bu iç rahatlığıyla bu his ve duyguların tamamıyla yola gelmesini, imana gelmesini <laughs> niyet edelim. <laughs> Şimdi e, üç derin nefes alalım. Tutabildiğiniz kadar terk edilme korkusuna odaklanarak nefesinizi tutuyorsunuz ve serbest bırakıyorsunuz. Bakın bu bir korku ve bu sizde var. Ve siz bunu tanımladığınız zaman, sobelediğiniz zaman o korku bilinç alanında fark edilen şey eritilir. Ve ben de size burada alanlarınızda bu yol ve e, haritada sadece yarenlik yapıyorum. Şimdi iç rahatlığıyla bu his duygulara, bu yolumuzda onlarsız terk terk etmeye, terk edilme duygunuzu terk etmeye hazır mısınız? <laughs> O korkunuzu alanınızdan temizleyin. Suyunuza odaklanın. <clears throat> Şimdi derin bir nefes alın. O duyguyu tamamıyla değişmiş, dönüşmüş olarak nefesinizi suya verin. Bakın suyun molekülleri bile sizinle beraber değişecek. Evet. Burada aldığımız nefes kadar <clears throat> içimizde tuttuktan sonra o düşünceye ait, o karar mekanizmalarına ait nasıl saflaşmış, berraklaşmış bir enerjinin tekrardan bedeninizde sirkülasyon yapıp nefes atışınızda <clears throat> artık yenilenen bir siz olarak alıp kabul eder misiniz? Burada e, onun için temiz olan artık e, Ya Kuddüs esmasını bol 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 çekin. Ya Kuddüs artık e, eksik alanlarınıza nedir? Terk edilmiş insan kendi eksik hisseder. <clears throat> Yetersiz alanlarına hitap eder terk edilme duygusu, korkusu. Burada artık eksik olmadığınızı alıp kabul eder misiniz? Ya Kuddüs esmasının sırrı nimetini. Evet. Burada alana, evet diyenlere, çok güzel ruhlar teker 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 yüklensin.
<clears throat> Burada terk edilme korkusu e, zihninizi her an tetikte tutar. Burada e, çabuk negatife düşersiniz. Burada enerjik olarak e, onun enerjisi insanı boğar gibi olur. Burada kaygıları arttırır. Artık o şüphe alanlarına düşersiniz. Yani sürekli hani derler ya, hep böyle çukura düşecekmiş gibi. Burada e, yaşamınız alanınızdaki negatif blokajların alanından bunları çekelim yavaş yavaş. Ve siz derin nefesi çekerken içinize, derin nefes çekerken gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ve alanınızdan teker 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 temizlensin. Burada anneden babadan kopmalar, <clears throat> terk edilme korkusunun en büyük tetikleyen şeylerdir. Evet. Hmm. Terk edilme korkusu işine gelince e, direkt bizim mutsuz alana sokar. Hmm. Yani ruh orada hmm, bedenin, enerji alanının, duygu alanından gelen şeyle otomatikman mutsuzluk alanına geçer. Tekamül yolculuğunda burada e, bu şekilde yol alan bir ruh gelişimini tamamlayamaz. Tekamülünü tamamlayamaz. Burada e, şunu unutmayalım ki mutsuzluk alanındaysak bunun en etkili ilacı şükür, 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 şükürdür. Yatacağız, kalkacağız, şükredeceğiz. Yatacağız, kalkacağız, şükredeceğiz. O yüzden <clears throat> bugünkü çalışma inanıyorum ki hepinizde auranızda çok büyük bir kalkan oluşacak. Burada e, çok büyük bir kuvvetli kalkan oluşacak ve şifa olacak. Burada Ya Kuddüs esması hmm, kalkan oluştursun auranızda. Derin bir nefes çekiyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Ve şimdi bedeninize odaklanın. O auranın daha da güçlendiğini, daha da hmm, kuvvetlendiğini görüyorsunuz. Ve şimdi suya o auranın suyunla beraber <clears throat> auram ve suyum beraber güçlendi. Evet. Çok güzel. Harikasınız. Burada e, bununla beraber artık e, Terk edilme korkusu olanlarda e, bedenine yeteri kadar oksijen alamaz. O yüzden e, konsantrasyon bozuklukları çok olur bu kişilerin. Yani bir yere odaklanamaz, odaklama problemleri yaşar. Çünkü ne e, sanarlar ki e, merkezimden çıkıyorum yani. Odak yerimden çıkıyorum. Çünkü e, aslında kendi merkezlerinde olmadığının farkında bile olmazlar. O yüzden e, oksijen e, oranı bedene sağlıklı, bütün beden ve beden haritalarınıza ve duygu haritalarınıza oksijene gerçekten nasıl ihtiyacı olduğunu ve yeteri kadar bedeninize oksijeni almayı, burada uyarılmayı talep edin. Şimdi derin bir nefes çekiyorsunuz. Hava almayı, nefes almayı biliyorum. Merkezimde nefes almayı biliyorum. Evet. Evet, o da yüklensin, şifa getirsin hepinize. Burada her zamanki gibi nefes alamadığınız neyse, şimdi odaklanın. Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Benim terk edilme korkum var, benim terk edilme korkum var, benim terk edilme korkum var. Benim terk edilme korkum var, benim terk edilme korkum var. Şimdi benden sonra bedeninize odaklanın. Orada neyse alın onu sağ avucunuzdan sol tarafa doğru üfleyin gitsin. Evet. Bu bardaktaki suya şimdi sayısı kadar alanda bilmiyorum. Burada ahlaken güçlenmeyi, burada e, Ya Kuddüs esmasının sırrın hürmetine, temiz olan, hata ve eksikliği olmayan adına, burada eksik alanlarınız yavaş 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 yavaş. Şimdi enerji boşalıyor. Ya Kuddüs bu alanlar çok iyidir, doldurur, çok güçlü bir esmadır. Yavaş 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 yüklensin. Siz sadece nefesinizde kalın. Bunu lütfen bu çalışmayı yürekten yapın. <laughs> Alanın talebi o. Çünkü hepiniz de hemen hemen bu çalışmaya katılan, bu kadar kişiyiz ama ne kadar çalışmaya katılın bilmiyorum. Lütfen altına da e, ses kaydını dinleyenler, norm kodunu aktive edenler yapsın ki göreyim. Burada şimdi e, Suya bakarak artık bundan sonra enerji alanınıza, auranıza terk edilmeye dair bütün öğrenilmiş duygularınızın, burada gördüğünüz, işittiğiniz, tattığınız, kaydettiğiniz zihinsel verileriniz neyse bilinçaltında, bilinçsizlik karşıtlığı, bilince yandaş olarak gözüküp bilinç alanından bile baktığınız alanlarda, burada negatif blokajlar neyse. Şimdi bunu her zerrenizden, bilinçaltı kalıplarınızdan, kopyalarınızdan, D N A sarmallarınızdan, akaşa kayıtlarınızdan, ahirden zahire, tamamıyla hücresel hafızalarınızdan, tamamıyla günlük yaşamlarınızdan, burada koşulladığınız alanlardan, kısıtlamalardan, şemalardan tamamıyla temizleyelim. Evet, harikasınız. İzin verin. Geçmiş yaşamlarda da çok var. Çok güzel. Burada hepsine Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle bugünkü artık bundan sonra benimle beraber şimdi olumlama neyse, nasıl kodlamak istiyorsanız mutlu olmayı talep ediyorum. Kendimle mutlu olmayı talep ediyorum. Terk edilme duygu korkusu olmadan da mutlu olmayı talep ediyorum. Burada e, sadık bir ilişki isteyenler, sadık bir ilişki için artık kalbimi açıyorum. Veya evliyseniz artık sadık, güvenilir bir ilişki için kalbimi açıyorum. Burada ilişkimle dengeleniyorum. Veya e, korkularınız varsa, sevdiğiniz insanları kaybetme korkusu, çocuklarınız varsa, yani sizden gayri kim varsa, burada hak ettiğiniz veya kimseniz bile yoksa kendinizi karşınıza alın. Hak ettiğiniz mutlu, doyumlu bir ilişki kendime izin veriyorum. Evet. Burada artık bu alanlarda sevmeye, sevilmeye, görülmeye, duyulmaya, öncelikli olmaya, <clears throat> burada ilişki sarmallarınızda e, gelecek olmamış ruh eşi bile olanlar var olmaya izin veriyorum. Evet, alanlarınıza yüklensin. Bilinç alanınıza yüklensin, aura bedeninize yüklensin, duygu bedeninize yüklensin, ruh bedeninize yüklensin.
Evet, burada şimdi derin bir nefes alın. Bu suyu her içtiğimde Yakut esması sırrı hürmetine artık D N A, yenilenmiş D N A sarmallarım, hücrelerim, bütün sistemlerim tamamıyla bütün ben ve bedenlerimde yayılmasına izin veriyorum. Ve bunlarla günlük yaşamıma aktif ediyorum. Bu enerjiyi seçiyorum. Bana yüklenmiş bu enerjiyi seçiyorum ve şimdiden tüm hallerimi aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Bu enerjiyle var olmanın yaradan tanımı şimdi bilmeyi ister misiniz? Tüm yüklemeler gerçek enerjinizde tamamıyla size tanıtılsın mı? Evet. Burada bunun için eylemlere, beceri alanlarınıza da yüklensin. Evet. Onunla bu yeni yüklemelerle büyümeyi, gelişmeyi, tekamül alanınızda artık e, kolaylıkla, kolaylık alanlarınızda işlevsel olsun. Evet. Hepinize mucize akşamlar. Geri bildirimlerinizi yapıyoruz. Kendiniz olun. Canım kendime adım adım en güzel dönüşümlerle, en sıcak haberlerle içinizi gülümseten, bize de aktaracağınız neşeli, keyifli dakikalar, saatler, günler diliyorum. Sevgiyle kalın, aşkla kalın.